Sanal Oyun Dünyası'ndan hepinize arkadaşlar, ben Berat. Bugün Brawl Stars'ta gördüğünüz gibi on dokuz bin beş yüz kupa olacağız. Ee, sadece üç kupa oldu. Lou ile, Lou ile oynayacağız. Bugün yaklaşık beş yüz kupa kastım. Bu aralar fazla kasıyorum çünkü biliyorsunuz iki gün kaldı, iki üç gün kaldı sezon yenilenmesine. Bayağı karakterimi çıkardım. Bunların hepsini en az on beş kupa yaptım. Hemen Lou'yu alıp üç kupa alırsak, yani ilk beşe girersek tahminimce alıyoruz. Solo oynayacağım. Bu arada yeni fark ettim. Ee, solo kazanmam dokuz yüz dokuz. Yani diğer diğer tablona baktım. Mesela örnek göstereyim. Dünya birincisi, dünya ve rekoru. Dünya rekoru kıran mister Lenny. Gördüğünüz gibi solo kazanması benden düşük. Ondan on dokuz tane daha yüksek, yani bu beni şaşırttı biraz. Ama onun da tabii üçe üç seferi çok fazla var. Ama solodan ondan geçmem yerine şaşırttı beni. Hemen Lou'yu alıp uzatmadan başlayalım ve üç kupayı alınca ee, on dokuz bin beş yüz kupamız hayırlı oluyor zaten. Olacağız. Ve büyük kupa, büyük kutu açacağız hemen videoda bekletmeyip. Mobilden açtım diye biraz internetimi hala kasmaya devam ediyor bildiğiniz gibi. Bir şansım yok, pusarak oynamam lazım. Bu beni rahatsız edecek. Burayı ben çalı bu çalıda kurarsam yani kimse gelemez ve hani korurum aynen. Bir geç ateş yerim, adam yine biraz geri, geri çekilir ve ilk beşe gireriz bence. Normalde bu kadar kasmıyor. Mobilden açınca daha fazla kasıyor. Şurada duralım biraz. Bu bana ateş yiyecek bayağı. Şuraya hemen bir şuna bakalım. Bizi biraz hemen sıkıştık. sekizinci olduk. Çok kötü oldu bu. Hemen bir mücadele atalım hızlıca. Eksi üç yedik. Yani şu an eksi üç yediğimiz için altı kupa almamız lazım. Yani ilk üçe girmemiz lazım. Dördüncü olsak çünkü üç kupa verecek. İlk üçe girersek çok iyi olur. Zaten giremezsek video durdu. Ben oraya hızlandırırım sizin için. Çok kötü yerlerden doğuyorum şu an. İnternetten mobilden açtım diye daha kasması kötü oldu. Şunu hemen alalım. En azından aksiyon biraz işe yarıyor. Birisi gelince yani bir saniye de olsa bir zaman kazanıyorum. Basarak. Şarjörünü boşaltıyorum biraz adamların. Şu Morse olursa benim, Morse olursa benim için güzel olur şunun için. Hani daha fazla kişi hızlı azalır. Morse'e yer vermezsem. Başka yere öldürür onu. Güzel bir yer buldum. Şu an buraya biraz durayım. Emojilerini de seviyorum. Hani iyi emojiler seçtiğini düşünüyorum bu, bununla da. Bunu buradan uzaklaştırayım. Buraya gelmesin yeter benim için. Son iki kişi kaldı ve ilk beşteyim. Kesinlikle artık kupa alacağım. Az önce bu kupayı elde etsek alıyorduk. Son bir kişi kaldı ve son bir kişi olunca on dokuz bin beş yüz kupa oluyoruz ve dün dört yüz kupa, bugün de beş yüz kupa kasarak direkt sezon bitmeden on dokuz bin beş yüz kupa olup yeni rekorumu kırmış oluyorum ve hop şöyle bir şunu basalım.
Ve dördüncü olduk. O Monster'a girmek çok kötü oldu. Yani Monster olması lazımdı. beş kupa aldık, olmuyor. Son bir kupa lazım diye yok. Aynen, son bir kupa lazım. Çok kötü oldu bu. Hemen onunla da oluruz. Beşinci oluruz hemen. Video tam sizin istediğiniz gibi olur hem. Bu arada böyle tarz videonun gelmesini istiyorsanız video like atabilirsiniz. Kupa videona baktım. Ee, çok güzel like'lar gelmiş. yirmi like'a direkt ulaşmış. En son on dokuz bin kupa olduğum videom. Şunu basalım hemen. Bir tanesi etkisize gitsin. Büyük ihtimal öldük derken. Şaşırdım, oradan nasıl vurdu? Sanki falso aldı vuruş yani. Hemen video durdurup geliyorum. Evet, hemen geldim ve artı beş kupamı aldım. Ve tam on dokuz bin beş yüz kupa oldum Lou ile. Dediğim gibi bu videoda yirmi bin, ay, yirmi like gelirse hemen devamlı çekeceğim. Ee, on, yirmi bin oldum diye. yirmi bin olmak çok istiyorum. üç gün kalmış dediğim gibi. Hemen bir kutuyu da açalım. Güzel oldu bu. Karakterimi göstereyim size. Oranı da çok yüksek. Yani karakter verse güzel olur. Bir de bayağı aksesuarım eksik. Yani aksesuar da versin en azından diyorum. yetmiş bir vermiyor bir şey. Evet, hemen karakterimi göstereyim. on dokuz bin beş yüz kupamız hayırlı olsun. En yüksek Dynamike altı yüz kupa yaptım. Karakterlerim böyle on beş rütbeden az yok. Sezon yenileyince bir de bu arada, e, birazcık, e, şey yıldız puanı alacağım. Hem üç bin alacağım sol hani güç liginden. üç bin etisi dört bin beş yüz. dört bin beş yüz'e de bunu ben beş bin yaparım bu sezon önce. E, bugün videomuz buraya kadar da bu videoya yirmi, yirmi like gelirse devamını çekeceğim. Bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.